Do you have spider? No, how can I find? Bitmedi, bir de örümcek istiyorum yani, örümcek yok mu? Arkadaşlar dişimin arasına akrep kaçmış ya. <laughs> Böyle diyen de ilk kez vardır galiba. Bana şundan biraz birkaç kilo koy. Bundan biraz, şunu da. Şundan da iki tane olsun. Herkese merhabalar. Bugün Tayland, Bangkok'ta Çin mahallesindeyiz. Burada olabildiğince farklı çekirge, kurt, hamam böceği, akrep gibi böcekler var. Ben de beş altı sene önce izlediğim videoda YouTube'daki bazı Orkunmuş, bazı başka YouTuber'lar Tayland'a geliyor, Bangkok'ta böcek yiyor. Ve o zaman ben de bunları izledikten sonra kendime dedim, eğer bir gün böcek yiyeceksem o da Tayland, Bangkok'ta olmalı. Şimdi bugün kendime meydan okuyacağım. Bakalım bu böceği yiyebilecek miyiz? Şimdi o tarafa geçelim. Burada Çin mahallesi, olabildiğince farklı yemekler var. Burada bu çeşit yemekler var. Burası çok karmaşık, karışık ve pis bir yer yani. Neredeyim ben? Bu böcek yeme işi benim için çok zor olacak, bundan eminim. Ama kendime de meydan okuyup bu işi yani gerçekleştirmek istiyorum. Şu, şuradaki şimdi böcek yerine gideceğiz. Ve ben ilkin kurttan başlamayı düşünüyorum. Abi burada bu var, baksana, şuna bak. Şuna bak, ben nasıl gerçekleştireceğim bunu? Yani şu pazara bakar mısın? Ha, nasıl yapacağız? Bana şundan biraz birkaç kilo koy. Bundan biraz, şunu da. Şundan da iki tane olsun. Şuraya ortaya karışık bir paket servis yap da yiyelim ya. Eve götürüp paket yapacağım. Ama ilkin şu. Tamam. İşte elimdeki kurt bu. Bunu yiyeceğiz. Abi bunu ilk kez yiyeceğim. Bak, yiyeceğim. Kavrulmuş yer fıstığı gibi. Vallahi kavrulmuş yer fıstığı. Baharatladı bir de. Ee, aa, oo. Bana su lazım. Ama kavrulmuş yer fıstığı gibi. Yenir.
İlginç. Bunu gerçekleştirdiğime ben de inanmıyorum. Heh. Yuttum. Çok zordu. Ama olsun. Of. Tamam. Yani kurtta protein var derler. <laughs> Biz de aldık bugünkü proteinimizi. Sıradaki böceğe bakalım. Bunun tanesi beş baht. How much this one? Five. Bu da beş baht. Please, one.
Bir tane mi?
Ha. Ablam böyle suyunu sıkıyor. Baharatlıyor. Allah Allah. Böyle bir şey yok. Five baht. Sadece beş baht. Şu. Şu. Şimdi bunu yiyeceğiz. Hamam böceği mi, cırcır böceği mi? Karışık abi, bu ne ya? Öyle bir şey olabilir mi? <laughs> Bu. Aa. Oo. Yeah. Çıtır çıtır. Tatları yok, boş ama. Üstündeki kitin tabakası o kadar sert ki içi boş, dışı kıtır kıtır. Ağzımda çoğaldı. Bu da böyle garip bir şey. Şey gibi. Of, acı lan bu. Çekirdeğin kabuğunu yersin ya. Ağzında öyle bir tat veriyor. Oh. İşte biraz da ağzımı çalkaladım abi. Bir, bir kısmını yedim, bir kısmını tükürdüm. Böcek alemi farklı. Acı da bir tadı var. Şimdi en büyüğüne geldik sıra. Akrep'te. Çok seri üzgün arkadaşlar. Böceğini düşürmüş. Böceklerini <laughs> düşürmüş kabın içinde, burada kalmış. Biraz daha dolanıyorum psikolojimi toparlamak açısından. Çekirge yesem bilmiyorum ama direkt akrebe de atlayabilirim. <laughs> Hayattaki derdimiz keşke bundan ibaret olsa, değil mi? Ama yiyeceğim. Biraz gezineyim, kendimi toparlayayım. Ondan sonra akrebe geçeceğiz. Sen baht dedi. No no, this good. Oh, so big. <laughs>
Aldım verdi.
Same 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 same
Ama yetmiş bahta anlaştım şimdi bunu. Şimdi son anda artık buluşma vakti geldi. Bunu yiyeceğiz.
Hayatımda daha sert bir şey yemedim.
Y agua, tenía que estar con agua porque.
Abi çok sert.
I agree. Water.
Acayip sert, gelmiyor.
Detrás de cámaras.
Şu kılları var baksana. Son ısırık. For you. <laughs> Abi ya. Tadı da yok. Yani bu garip bir şey. You wanna try?
Oğlum tamam, hepsini yemek zorunda değilsin.
Bu kadar. Yani çiğnesem, yutsam yutamayacağım. Biraz da midem ağzıma geldi. Ya. Heh. Bu kadar. Şu lanet olsun. Ya şuna bakar mısın? Çek burayı. Bir sürü pazar. Abi gelin, gelin yiyin. You wanna try? <laughs> Bu bu kadar. No, I ate. Like. Bu da bunda bu kadar. Daha da yemem bu kadar. Oo. Peçete hizmeti de var sağ olsunlar. Teşekkürler. Thank you. Kapınka. Peçete hizmeti de var. Ablamız sağ olsun. Sağ olsun. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tayland, Bangkok, Çin sokağında bu kalabalıkta bu akrebi de yedim, kurdu da yedim, böceği de yedim. Kendime yani söz vermiştim, bunu gerçekleştirdiğim için mutluyum. Siz de korkularınızın üstüne gidin bence. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay. Do you have spider? No, how can I find? <laughs> Yetmedi, bir de örümcek istiyorum yani. Örümcek yok mu? Arkadaşlar dişimin arasına akrep kaçmış ya. <laughs> Böyle diyen de ilk kez vardır galiba. Tek ben değilim bence bunu böyle diyen. Dişin arasında nasıl akrep kaçar abi ya? Yemeyin. Tayland'da Çin sokağında ördekli noodle sipariş ettim. Şimdi bunu yiyeceğim. Değişik bir sokak yemeği kültürü var.
Biraz da sokak yemek kültürü olarak ördekli noodle yiyelim yani. Güzel oluyor. Bu arada bunları ben kullanmayı iyi bilirim. Oh be, hasret kalmışız kardeşim ördeğe. Açtık doyduk vallahi. Güzel ama.